Dök güzelce ne. Evet şöyle biraz. Şöyle kendimi yanmayayım diye şöyle biraz getirirsek. Tamam. Tamam tamam. Şimdi yeterli olacaktır. Nerede benim molotofum? Molotofum nerede? Tamam burada. Önümü göremiyorum. Bir dakika. Evet şuraya atmışız galiba. Güzelce gidiyor mu?
So we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head. All the things you said.
Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5 modlarının yeni bölümünde karşınızdayım. Bugün GTA 5 modlarında arkadaşlar Slenderman'le oynayacağız. Daha önce Slenderman videosu çekmiştim ama Slenderman bizi korkutuyordu. Bu sefer tam tersi, Slenderman biz olacağız. Slenderman'le biz insanları korkutmaya çalışacağız ve öldüreceğiz tabii ki de, böyle bir şeyler yani mücadele vereceğiz. Şimdi görüyorsunuz Slenderman'imizi şöyle bir yakından bakarsak arkadaşım şöyle suratı yok, gözleri yok, burnu yok, kulakları hiçbir şey yok. Ama elleri, kolları o kadar uzun ki her şeyi yapabilir. Şimdi arkadaşlar bugün ne yapacağız? Şimdi şu suyun karşısındaki bir dakika ada var arkadaşlar. Adaya gideceğiz. Adadaki insanları şurası. Şu iki tane ağaç görüyorsunuz. Uzaktan bakıldığı için orada adı gözükmüyor ama oraya doğru gidince ada olduğunu göreceksiniz. O bir dakika, köpek varmış lan. Köpek bana avlıyor. Oo. Bu arada arkadaşlar havayı şöyle yağmurlu yapalım ki daha da iyi olsun. Şimdi insanları korkutmaya gelirsek şöyle. Şimdi şuralarda bakalım. Aha. İki tane biri. Pardon. Bakayım bunlar ne ayakmış. Şöyle bakalım. Oo, ne bakıyorsun? Ne bakıyorsunuz? Of abi çok fena vurmadı mı? Çok fena vurmadım. Bunların döv döv döv. Bunların işini bitir bitir bitir. Bunlar gitti. Müzik sesleri. Aa, ne zaman gelsem bu adam dans ediyor. Bir dakika. Baba hemen kaçıyor. Kaçıyor. Kaçıyor kaçıyor bir dakika. İndir onu, indir onu. Gel buraya. Slenderman kaçırtma onu. Oo, tam görsel efekt oldu şu an. Aa, o yandı. Yandı yandı, tamam tamam. Yandı. Ben de yanacağım şimdi. Ben de yanacağım. Kaç kaç kaç. Şurada birileri vardı. Bir dakika. Aha, biri bir şeyler içiyor. Şöyle. Evet. Bunu vallahi beyzbol sopasıyla kafanı gözünü dağıtırım ha. Tamam. Burada da işimiz bitti arkadaşlar. Şimdi dediğimiz adaya doğru gidelim yavaş yavaş. Şöyle. Şunları kapatalım. Güzel. Şu tekneyle gidebiliriz. Öyle Slenderman olarak Slenderman yüzmüyor demeyin arkadaşlar yani. Ağzı burnu kulağı yok ama yüzmez. <laughs> Yüzmesini biliyor. Bin şuna bakayım Slenderman'ciğim. Evet şimdi o adaya gideceğiz. Orada yaşayan insanları mahvedeceğiz arkadaşlar. Şöyle geri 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 geri. Bu arada hava iyi şey ya. İyi yağmur yağıyor ve imşik şimşek çakıyor. Hava şartları tam Slenderman'e uygun. Şöyle.
Evet. Burası büyük bir ada arkadaşlar. Şimdi bu adadaki... Oo, bak görüyorsunuz arkadaşlar, yaklaştıkça zaten ada zaten kendine geldi. Şuradan hemen atlayalım. Evet. Şöyle. Oo, suyun altı bayağı karanlık. Yukarıya çıkalım. Alttan hiçbir şey gözükmüyor. Orada görüyorsunuz iki tane tekne var. Şimdi bir dakika şuraya çıkalım. Şu tahtanın üstüne. Evet. Şöyle uzaktan. Aha, teknenin üstünde biri var. Onu indirelim bari de. Ayağa kalktı, korktu bizden. Hemen devam edelim o sahile doğru. Onu da indirmiş olduk o arada. Şimdi insanlar kaçmasın diye şu araçları da yok etmem lazım. Bir dakika, hemen bunları yok edelim arkadaşlar. Şöyle, nerede benim bombalarım? Heh. Şöyle artık Slenderman savaşmaya karar verir. Kendime şöyle bıçak açayım. Buralardan şimdi sinsice gitmemiz lazım arkadaşlar. Burada kimse var mı? Yok. Bayağı da ıslandık. Aha, müzik sesleri. Müzik sesleri. Oo. Oo. Kaç kişiler? 1, 2, 3, 4, 5 kişiler şu anda. Gördüğüm kadarıyla. Bunlar tek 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 olanları yakalayalım önce. Burası büyük katliam yaparız. Buradan yukarıya nasıl çıkacağım? Ah. Şimdi şöyle bir şey yaparsak arkadaşlar, Slenderman olarak oraya çıkabiliriz. Hop. Oo Allah. Tam yerine zıpladık. Evet, burada bir kamp yapanlar var. Görüyorsunuz. Şöyle arkadan yaklaşırsak şöyle yapıyoruz. Selamünaleyküm. Birader. Sen burada ne yapıyorsun tek başına acaba? He? Neden böyle? Benim karnını deşerim ha. Abi Slenderman çok güzel gözükmüyor mu? Tam bir katil gibi gözüküyor şu an. Şunu doğru doğru. Kafasını kafasına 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 kafasına. Güzel, bunun işi bitti. Bunun işi bitti. Şimdi şu bölgede ne var? Bir oraya bakalım. Oha, orada bir kadın daha. Bir dakika. Yoga hareketleri yapıyor. Tam arkasını eğildiği anda ona gizli bir sürpriz yapmam lazım. Şöyle. Nelerimiz var? Envanterimize bakarsak. Tamam, onu buldum. Gazla yakacağım. Şöyle. Arkasına gizlice gelelim. Dök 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 dök. Dök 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 dök. Ulan yağmurdan da ıslanmayacak ki şöyle. Bir dakika, Slenderman olarak dökelim şöyle. Dök güzelce ne.
Evet şöyle biraz şöyle kendimi yanmayayım diye şöyle biraz getirirsek tamam. Tamam tamam. Şimdi yeterli olacaktır. Nerede benim molotofum? Molotofum nerede? Tamam burada. Önümü göremiyorum. Bir dakika. Evet şuraya atmışız galiba. Güzelce gidiyor mu? Bakayım. Tamam boşa yapmışız. Dur kadın kaçıyor. Nereye gitti o? Allah suya geri geldik. Suya geri geldik. Bir dakika. Suya geri geldim. Ha kadın burada burada burada. Kaçamazsın. Kaçamazsın kadın. Allah suda bile kafanı gözünü dağıtırım ha. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi suda bile onun işini hallettik. Yukarıda birkaç tane şey kaldı. Şunun üstüne çık da. Şuradan zıplarız herhalde. Allah. Hadi Slender. Hadi Slender. Bizi... Allah Slender ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar sonunda çıkmayı başardık. Evet şu an bayağı bir geriye geldik ama olsun olsun. Şuradan tekrar zıplayalım. Evet kamp alanına geri geldik şu anda. Şimdi bu kamp alanından kaldığımız yerden devam edeceğiz Slenderman olarak. Şöyle. Evet, bir sonraki şeyimizi şöyle evet levye ile hallederiz herhalde. Aha. Eğlenen insanlar var. Güzel. Etrafa bakmalıyım. Orada gelen birim var bize doğru. Ama o benim teknem. O benim teknem. Tamam. Sıkıntı yok. Evet devam edelim şimdi. Oradaki insanlara. Evet burada da bir mağara var görüyorsunuz. Şöyle arkadan yaklaşırsak. Vallahi kafanı yüzünü dağıtırım ha. Ama bunlar işte şey yapmıyor beni. Dur ben şunu bir halledeyim. Şunu bir halledeyim. Ah ona vurdum. Şuna da bir tane vur. Güzel güzel. Bayılttık bayılttık bayılttık. Bayılttığımıza göre şimdi onun kafasını tekmeleyebilirim. Güzel güzel. Bunun işi bitti. Şimdi sırayla gelelim. Bunu da Slender'cığım. Güzel. Aa Slenderman'ın ayakkabısı yok. Aa var. Ayağım içeride kaldı lan. Ayağım içeride kaldı. Bunların da işi bitti. Şimdi şu arkada biliyorsunuz bir grup kalmıştı. Bir grup kaldı. Şöyle. Oh Allah. Çok zıpladım. Bir dakika şimdi bunu kapatabiliriz arkadaşlar. Çok zıplıyoruz. Evet şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Evet bakalım başka insanlar var mı? Şöyle. Buradaki yoga yapan biri vardı. Suya atlamıştı. Onu hallettik biliyorsunuz. Aha işte. Burası en güzel yer. Burayı nasıl bir şey yapabiliriz? Bu ne olduğunu bilmiyorum. Musluk anahtarıyla dövelim. Bence de. Bence de. Bence ya da bakayım şöyle job var. Çekiç var. Bu olmaz. Aha buldum. Golf sopasıyla döveceğim.
Hiç kimse benden kaçamaz. Kaçamaz hiç kimse benden. Benden kimse kaçamayacak. Allah. Golf sopasıyla döverim ha. Şu hanımefendiyi de. Sigara içiyorsunuz hanımefendi. Hanımefendi sağlığa zararlı değil mi? Bir dakika, sigaranızı yakabilir miyim? Alın. Silahını. Bir dakika. Aha. Ateş ediyor lan. Lan sen kime ateş ediyorsun? Şunları da indir. Ha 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 ha. Slender Man. En sevdiğim görüntü. Evet, buradan da işi bitti. Şimdi adanın geri kalanında başka kimse kalmış mı ona bakmalıyız. Bunu zaten golf sopasıyla dövmüştük. Beyzbol sopası diyorum. Şöyle burayı da hallettik. Kimse kalmadı. Kimse kalmadığından emin olmalıyım. Şu şekilde etrafa iyice bakalım. Güzel. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Gördüğünüz gibi Slenderman'le bu adayı ele geçirdik. Artık bu ada Slenderman adası oldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz bir sonraki videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinize iyi oyunlar. Hoşçakalın. Bay bay.